Şipşak, o ve sen. Ondan başlıyorum. Evet, aklınızdaki kişi sizi çok fazla merak ediyor. Neredesiniz, kimlesiniz, ne yapıyorsunuz, hayatınızda neler değişti ve acaba onu istiyor musunuz? Bunları merak ediyor arkadaşlar. Aklında takılı kalan birçok mesele var size dair. Sizin enerjinize baktığımda siz kendinizi yeniden keşfediyor olabilirsiniz. Hayatınıza, geleceğinize daha farklı bakış açıları, daha farklı belki yeni bir rota oluşturmuş, oradan ilerlemek istiyor olabilirsiniz. Artık kendinizi fark etmişsiniz arkadaşlar. Ortak enerjiye bakacağım şimdi. Evet, şifacı kartı. İkiniz de birbirinize dair belki de bu ilişkiyi şifalandırmak, iyileştirmek, birbirinize belki deva olmak, merhem olmak isteği içinde olabilirsiniz. Öncelikle ruhsal olarak bir şifalanma durumu gözüküyor ikinizde de. Ve şifacı kartının üzerine tapınak kartının gelmiş olması, dinlenmek, yenilenmek, iyileşmek, manevi yönde inançlarınızın daha fazla yükselmesi, duaya birazcık yönelme ya da işte ritüel, manifest, yoga, meditasyon bu gibi enerjilere doğru ilerliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Birbirinize karşı duygularınızı, hatta sevginizi böyle bir sandığa kapatmış olabilirsiniz. Kalbinizi kapatmış olabilirsiniz. Belki bazılarınız için birkaç hakikat var. Bunları da birbirinizden saklıyor olmanız olası arkadaşlar. Evet ve bu sandığın kapısı açılmalı diyor. Demek ki burada gizli kalan durum çoğunuz için duygularınız. Sevginizi belli etmek istemiyor. Anahtarı böyle kilitleyip hani <laughs> küçükken söylediğimiz bir şey vardı. Kilitledim seni kalbime, anahtarı denize attım diye. Böyle bir şey direkt bu geldi nedense. Böyle bir durum olabilir arkadaşlar ama artık bir çözüm yolu üretmeyi istiyorsunuz. Evet, hakkınızda hayırlı olan olsun. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın.